Herkese merhaba güzel arkadaşlarım. YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir videoyla daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videoya geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açarsanız ve videolarımızı sona dek izleyip beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, güzeller güzeli çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin oynadığı Gecenin Ucunda dizisinin bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Kazım Işık'ın özel yardımcısı ve avukatı olan Nazlı, Kazım Işık'a aşık olacaktır arkadaşlar. Ka- Nazlı Kazım Işık'ı kıskanmaya başlayacaktır. Macide'den Kazım'ı kıskanmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu da onun Kazım'a aşık olmasına getirip çıkaracaktır. Kendisi de istemeyerekten olsa bile Kazım'a aşık olacaktır. İlerleyen bölümlerimizde Nazlı, Kazım'la Macide'yi birbirlerinden ayırmaya çalışacaktır arkadaşlar. Kazım'ı Macide'den çok kıskandığı için Kazım'ı Macide'den uzak tutmaya çalışacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeni videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bildirim tuşunu açmanızı sizlerden rica ediyorum. Ee, hoşça kalın.